Arkadaşlar, ilim ve amel dengesi şu demek. Meleklere iman etmek lazım. Bu bir ilim midir? İlim. Amel ne demek? Çıkarıp cep telefonu müstehcen bir görüntüye bakarken melekler beni görüyor şu anda diyebiliyorsan ilimle amel arasında denge var. Amentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah. İlim var, meleklere iman var, amel yok. Namazın farz olduğunu biliyorum, ezan okununca gitmeye vaktim yok namaza. Şeytandan çok bilecek hali yok kimsenin. Şeytan doktora, doçentlik, profesörlük, ordinarist, her şey var amel onda. Ama amel eksi var. <laughs> Eksi eksi aşağı doğru iniyor. Bu denge bozulur mu? Bu denge tansiyon gibidir. Hiçbir zaman dengede durmaz. Ayağa kalkarsın, tansiyonun büyüğü on üç olur. Yatarsın, on bir olur. Birisi sinirlendirir seni, <laughs> yaptığı zaman küçük tansiyonun on olur. Birisine yumruk vururken büyük tansiyonun yirmi olur. Hiçbir zaman dengede olur. Tansiyon dengede, ölüde olur. Öldün mü dengede olur tansiyon, sıfır. Nabız da öyledir. İlim ve amel hiçbir zaman yüz öğreniyorsun, yüzde amel ediyorsun. Böyle olmaz arkadaşlar. Gerçekçi olmak lazım. Ne yapıyorsun? Bugün ivme düşüyor. Gidiyorsun bir Riyazu Salihin dersine katılıyorsun. O sana bir heyecan veriyor. Bir hafta atıyor seni öteye. Bir ay, iki ay, bir sene küflenme oluyor. Aa, hanımını alıp Umre'ye gidiyorsun. Yıkıyorsun, yağlıyorsun kendini, geliyorsun, bir sene daha toparlıyorsun. Bu hayat mücadelesi. Tansiyon gibi, nabız gibi. Bu bir sıkıntısı yok. Yani geldiği gibi her şeyi sadece peygamber uyguladı aleyhissalatü vesselam. Ne indirdiyse Allah vahiy, öbür gün peygamberin yüzünde gördü herkes onu. Ashab-ı kiram bile ne geldiyse yüzde yüz onu uygulayamadılar. İnsan yapamaz bunu. Ama betonlaşmaz da. Betonlaşmaz da. Bunu şimdi başka bir ilme kaydırayım. Biz gördük ki siyasetçilerimiz yetmiş senedir ilk İsrail'i tanıyan devlet oldular Amerika'dan sonra. Her şeyde İsrail'in lehine imza attılar. Bunu öğrendik mi şimdi? Öğrendik. İlim mi bu? İlim. Bundan sonra bir Müslüman da ulan her şeye imza atarsan sen neyin ilmi var? Sen cahilsin o zaman deme hakkımız var demek. Öğrendik mi biz Yahudi üç yüz senedir hesap yapıyor orada devletini kurmak için. Biz ise üç yıl içinde molozu nasıl kaldırırız Gazze'den onun hesabını yapıyoruz. üç yılda da yeni ev yaparız. altı yıl sonra bizim hesap bitti.
Adam ise iki bin iki yüz elli yılında Gazze'de hangi tesisleri kurarım bunun hesabını yapıyor. Filistinlilerin nüfusunu nasıl azaltırım bunun hesabını yapıyor. Allah da uzun planlı çalışana mı veriyor, günlük çalışana mı veriyor? Günlük çalışana bir ekmek veriyor, günlük rızkını, ömürlük çalışana da ambar veriyor. Allah böyle çalıştırıyor kulları. O zaman biz vakıflar olarak, devlet olarak, her kimse Filistin'e, Gazze'ye muhatap olan, Kudüs'e muhatap olan, elli yıl sonra bunun sonucu ne görülecek diye bir çalışma yapmıyorsak hala bildiğimizden bir şey öğrenmedik demek. Biraz ters benzetme oldu ama anlaşıldı zannediyorum.